Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi ve iyi bir hafta olması dileğiyle, e, sizlere Şanlıurfa yarışlarında yaptığımız değerlendirmelerimizi paylaşmak istiyoruz bugün. Evet, e, Şanlıurfa'da dokuz koşulu bir program ve, e, hepsi kum pisti arkadaşlar burada. Saat on yedi on beşte birinci altının birinci ayağı birinci koşuyla beraber start alıyor. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre. Başlığımız bu şekilde. Bir numaralı Erişenberg, Yunus Çelikbaş'ta yüz on bir gün aradan sonra. dört numaralı bir Nisan Mehmet Şakir. iki numaralı Şahtayım İsa Katar. altı numaralı Akgold Datça Ferit Yardımcı. yedi numaralı Harput Ağası Necmi Altın ki benim tuttuğum safkan burada Harput Ağası açıkçası. Baba Mevlüt yavrusu, e, geçen sene Ağustos ayından beri, e, çok sık yarışa çıkmıyor ama, e, bir şekilde Eylül ayında bayağı bir çıkarttılar onu. Ağustos bir anda böyle. E, Elazığ, yani burada tabii, e, Şanlıurfa biraz daha aslında zor ama onun için yine de ümit vaat ediyor bugün koşuda yedi numara. Ve üç numaralı yedi Kardeşler Sami Kaplan. Evet. Burada yalnız Drexler'ı da ilave etmek lazım. Ahmet Hasan Bayar'la. Yeri olanlar ilave edebilirler. Dexter'ı da, e, burada Ahmet Hasan Bayar'la yedi atla geçmiş oluruz o zaman. bir, dört, iki, altı, yedi, üç ve sekiz. Bu birinci ayaklar arkadaşlar, bakın birinci ayaklarda mantığınızı çok fazla mantık veya işte böyle böyle olması gerekiyor böyle falan filan. O mantığınızın, e, size söylediği her şeyi bir koyun önünüze. Onun dışında kalanlara bir bakın. Nacizane tavsiyemiz özellikle ilk ayaklarda. Çünkü yüzde seksen, yüzde doksan, e, bütün yarışseverler o mantıkla hareket etmek zorunda kalıyor. Ama bir şekilde her ne hikmetse o mantığın dışındaki atlar geliyor. E, ne demek istediğimi çok iyi anlıyorsunuz. Tabii bu ilk ayaklarla ilgili durum bu. Yani geçen, e, sefer yüz on ganyanlı <laughs> at geldi. Yani, e, baktık da yani geliri var yani. E, nasıl olmuş o A G F sonu sıfır küsür? Hayret ettik yani. Bizim de gözümüzden kaçmış. Neyse, yapacak bir şey yok. E, etkileniyoruz yani. Biz de etkileniyoruz A G F oranlarından. O yüzden yani, e, çalışmalarda falan çok belli olmuyor ama, e, tabii yani bir şekilde A G F oranlarını gördüğünüz zaman farklı düşünüyorsunuz. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre ikinci koşu böyle. üç numara Gökçehan Yusuf Cengiz. beş numara Kuyas Ahmet Hasan Bayar. dokuz numara Westbrook Ferit Yardımcı ve on iki numara Sabırlı Kızım Fethullah Ferhan. Burası üç, beş, dokuz ve on iki.
Ya o atın böyle yüzde beş falan olsaydı A G P'si herkes yazacaktı o atı. Üçüncü koşu şartlı dört dişi dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada biz karar veremedik. İki tane at var. Yani on numaralı Quiet River Abdullah Çankaya ve bir numaralı Gülmahta ve Bali Kızı. Bu iki tane safkanların dışına e, biz hani da at hepsini yazarsınız yani aksi takdirde. O de, derece. Belki Özay Sıla Şahara burada. Belki doğru yazar ama son koşusunu kazandı. E, çok kolay kazanan e, bir at olarak gözükmüyor. En son ama çizik grubu bayağı iyi işler yapıyor onlar. on, bir ve iki diyelim burada şimdilik. Bakalım daha sonra ne olur. Yani burası çok sürpriz açık bir koşu. Üçüncü koşu normalde. Dördüncü koşu on dokuzda Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada on üç tane safkan var. iki numaralı safkan After Lion Ferit Yardımcı'yla. dört numaralı King Daijin İsa Akyavuz. on numaralı Yamtar oğlum Aziz Akdemir. sekiz numaralı Torun Eray Yusuf Cengiz ve on üç numaralı Gold Queen Necmi Altın. Evet, Gold Queen'den de biz iyi bir koşu bekliyoruz bugün. Necmi Altın'la. Bakalım ne olacak? Meydandan çıkabilecek mi? iki, dört, on sekiz ve on üç. Beşinci koşu on dokuz otuzda handikap on altı, dört yukarı açtı. Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, birinci altının tek bir bankosu o da burada. Altın ve Şeşen Sultan İsa Akyavuz'a banko. Diyarbakır'da güzel işler yaptı. Yani kolay kazanan bir safkan değil ama Şanlıurfa'da güzel bir handikap on dört birinciliği var. Bu da Şeşen Sultanı banko. Altıncı koşu İsmail Çizik koşusu kısa vade altı dört ve yukarı yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Safkan Tunç da Vedat Demir. sekiz numaralı Invincible Nizamettin Demir. Evet. Ee, beş ve yedi Hedbe Ferit Yardımcı ve yedi Elit Tay. Burada Ekürler. Ve son olarak on iki numaralı Yağız Alp Hasan Altundağ. üç, sekiz, beş ve yedi ve on iki. yedinci koşuya geçtik şimdi. yedinci koşu şartlı beş, dört yukarı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. Evet, ikinci altının burada ikinci e, bankosu olmuş oluyor. üç numaralı Şirin Mişirin Ferit Yardımcı ile banko.
Ferit Yardımcı ilk kez binecek. Işman Çizik bile bindi bu atı. Müslüm Çelik bile bindi. Binme, binme, bu atı herhalde binmeyen bir ben bir de sizsiniz yani. Ee, bilmeyen kalmamış ata yani şirin şirin. Otobüs gibi maşallah tabii. Yani burada yani sakın yanlış anlamasın. Yani bu e, tabii ki böyle iki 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 gider bu yani. Yani sahipleri yani hangi mantıkla devamını değiştirmişler Jockey bilemiyorum. Banko atıyor o zaman. sekizinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çıkacaklar. altı numaralı Mercier Nizamettin Demir'le. Bakın belki biz bu atı e, bir şekilde çok iyi orijin bu. Muhteşem güzel orijin var atın. E, belki alternatif banko olarak düşüneceğiz bunu. E, çok iyi jokeyler biniyor ata. At çünkü kaliteli. E, hep iyi jokeyler bırakmamışlar yani sağa sola. Belki bunu bugün Nizamettin Demir gelmesi de iyi. Nizamettin Demir Adana'da çok iyi işleri var genelde. Yani bir şekilde bunu alternatif banko yapacağız ama bir sonraki ayakta alternatif bankomuz var. Burada yok. on numaralı Tombalacı Aziz Akdemir, sekiz numaralı Petrohan İzzettin Güreke ve beş numaralı Lotario Mehmet Ali Akgöbek. Bu Hardline ve Ask Cosmos bunların da arkadaşlar geliri var ama yani şu anda yazmıyoruz biz onu. Yani sorarsanız ya Tom Inn de var. <laughs> altı, on, sekiz, beş, altı, altının altını çiziyoruz yani altının altı. dokuzuncu koşu handikap on dört, dört ülke İngilizler bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. on sekiz tane at var. Şimdi burada on dört numaralı Safkan Sir Anthony Ferit Yardımcı Alternatif Banko. Bu Safkan'dan biz güzel bir koşu bekliyoruz. Ee, Ferit Yardımcı ilk kez binecek ama burada bu iki tane ikinciyi gördü. Yani otomatikman at iyi yani gerçekten iyi at. Ee, on numara Devil's Advocate Aziz Akdemir ve on sekiz numara Grand Meteor Yunus Çelik başla ve on beş numaralı Dola, Dolayoba Bey'i Abdullah Çank ve on altı numaralı Cool Child Necmi Altın. Evet. on üç numaralı Ogi Boru'da arkadaşlar yazmanız lazım. Artık onun da ayağının ucuna o gün Solid Friend'i verdik size. Bazı arkadaşlar güzel bahisler kazanmışlar. Ben tebrik ediyorum. Ee, burada da Ogi var o durumda. Bilmiyorum nasıl bir A G B çıkacak ama beş günlük arası var. Ee, yani bir şekilde çok fazla zorlamadı anladığım kadarıyla orada. Ben tam bu yarışı hatırlamıyorum ama beş boy, iki buçuk boy. E zaten bunlar böyle sıra geliyorlar. Yani e, Şanlıurfa'da yüzde doksan beş boy, sekiz boy, dört boy böyle yani hiç böyle bir e, a, ne bileyim hatırlamıyorum fazla ben foto finişte bitsin bir koşu Şanlıurfa'da.
Yani bu, o gibi orada ayağının ucunda, yani bugün istese iyi koşar bu at. Ya, yazmanız lazım arkadaşlar, yani yazabiliyorsanız. Çok geniş olmayacaksa eğer. Ama Sir, Sir Anthony'den iyi bir koşu bekliyoruz, bu kesin. E, şansını deneyecek Ferit Yardımcı bu atla. Yani kazanmak için gel- elinden gelen her şeyi yapacak bak. Bu da enteresan ama öyle diyoruz. Evet, bugün aynı zamanda Bursa'da var. Bursa için premium sayılık gerekiyor. Bursa'da sekiz koşulu bir program var. Evet arkadaşlar, herkese iyi haftalar diliyorum ben. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.